Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Oda vlogu yapıyoruz. Saçma salak bir video olacak. Okay. Şimdi odaya başlıyoruz. Peki deseniz istediğimiz abone olmak ve like atmanız. Beğenmediyseniz de dislike atıp bunu yorumlarda belirtmeniz. İlk başta odamı size şöyle göstereyim. Burası kapı.
Web Killer.
Tarihi eser bir tablomuz var. Isıtıcı, aşağıda priz var. Çekmecem var. Çok saçma. İçinde yarrak bile bulabilirsiniz. O derece bir çekmece. Sonra onun arkasında ben bir ajan olduğum için kamera kamera var.
Lan siktir.
Kamera işte. Burada do, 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 do.
Aynen.
Defterim olduğu dolap. <laughs> Videoda gördüğünüz iş, gömlek. Bakayım. Sonra boks eldivenleri var. Bak, buralar full kitap dolu aga, görüyor musunuz? Kitap okuyan bir değilim. Bak ne kitabı. Sonra reklam vermek vazgeç. Şurada Osmanlı tarihi var. Burada şey,
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
en aşağıda donum var. Onun yanında atlas var. İçinde şifreler var. Valorant şifresi. Sonra bu tarafta camımız var. Perdeden gözükmüyorsun. Gözükmüyor, bir dakika. Ne yapacağız? Heh, Siktir et, dışarıda insanlar varmış. İnsanlar var. Onları göstermeyeyim. Sonra ne olmaz şimdi telif atarlar. Şey derler.
Amına kodumun malı. Siktiğimin zürafası seni ya.
Da, dumbbell var. Dumbbell. on kilo. Çok rahat bakalım. Çok, çok rahat olur. Memelerim gözüküyor, pardon. Yani sonra bir de ne var lan odamda bakın. He, inşaat eldivenleri var. Ben bir kart hayranı olduğum için kart koleksiyonum var. Sonra benim el yapımı çakı. Kaç saat? sekizde başladım. Akşam saat birde bitti. Kaç? üç saat mi geçti? Yok lan. beş
Senin kafanı sikeyim.
He? beş saat geçti doğru. Nerede bakın? Hmm. Odamda dildo vardı, onu kaldırmışlar ya. <laughs>
Hmm, çok komik. Amına kodum.
Ne gösterebilirim? Aynalı işte benim şeyim. Arkada ayna var bak. Nah çekeyim kendime. Ah, gördün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bu tarz vloglar için de kanala abone olmanız ve yorumlara belli etmeniz yeterli. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kamerada bir şey mi var? Benim siyah boxer'lar neredeydi ya?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.